Şeridimizi ortalayarak dubalara yaklaştık. Vitesimizi geriye alıp kelebek camdan dubayı önce görüyoruz. Sonra hafifçe öne bırakıp kelebek camdan dubayı tamamen kaybediyoruz. Daha sonra direksiyonumuzu tam sağa çevirip geri geri gidiyoruz. Geri geri giderken sol aynamızdan kaldırıma yakın olan dubayı aracımızın arkası iki parmak geçtikten sonra duruyoruz. Ve direksiyonumuzu düzeltip sağ aynamızla iki numaralı dubayı eşitleyene kadar gidiyoruz. Karşılıklı aynı hizaya geldikten sonra direksiyonu tam sol yapıp küçük aynadan tekerleğimizi takip ederek geri geri gitmeye devam ediyoruz. Tekerleğimiz sarı çizginin üzerine geliyor ve diğeri de yine aynı şekilde kaldırıma paralel olduğumuzda duruyoruz. Çıkarken vitesimizi bire aldık. Direksiyonumuz tam solda, hiç bozmuyoruz. iki numaralı duba sağ camı, sağ ön camı ortaladığında duruyoruz. Direksiyonumuzu tam sağ yapıp tekrar sağ şeride çıkıyoruz.